Merhaba sevgili izleyicilerim. Ee, sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu şu günde hem günümü değerlendirmek hem de geçen gün bahçeme göver ekmiştim. Ee, bir miktar yere göver yetmemişti. Hem de orayı tamamlamak için bahçedeyim şu an. Biliyorsunuz soğanın küçüğüne göver deniliyor. Yani soğan yetiştirmek için toprağa göver ekiliyor. Değişik yerlerde değişik isimler anılıyordur belki ama bizim buralarda Akdeniz bölgesinde göver deniliyor. Şimdi bahçemize bir miktar yere, o kalan yere göver ekeceğiz. Sevgili izleyicilerim, bahçemizin bu kısmına geçen gün göver ekmiştim. Soğan yetiştirmek üzere hem yeşil soğan olarak yeriz hem de büyüdükleri zaman yemediklerimizi de kuru soğan olarak değerlendiririz diye düşünmüştüm. O gün şurada bir miktar yer görüyorsunuz, üçgen şeklinde bir yer kalmıştı. Buraya göver yetmemişti. Şimdi burayı kazacağım, işleyeceğim ve bir miktar göver ekeceğim. Sevgili izleyicilerim, öncelikle toprağımızı kazıyoruz, yumuşatıyoruz. Sonra içerisindeki büyük taşları ayıklıyoruz. Sonra devamında da göverimizi ekeceğiz. Şu otları da otları da buradan alsak daha iyi olur tabii ki. Şuraya atalım, orada kurusunlar. Taşları da alalım. Ee, bu tül ne için diye belki aklınıza gelebilir. Kedilerin içeriye geçmesini önlemek için. Kediler maalesef e, içeriye geçiyorlar, karıştırıyorlar, e, eşeliyorlar toprağı ve ekmiş olduğumuz göverleri piyasaya çıkarıyorlar. Bunu önlemek için ben de böyle bahçenin, yani bahçenin her tarafına değil ama sadece e, sebze ektiğim kısımlara tül çevirdim.
Evet, şimdi kazdığımız toprağı düzeltiyoruz yüzünü. Şimdi ekeceğim yer belli. Şu şöyle üçgen gibi kısım. Ben biliyorum şimdi kazmış olduğum yer. Oraya tohumları şöyle saçıyorum. Belli aralıklarla ve olduğu yere toprağa ekeceğim. Evet. Göverimizi, göver dediğimiz olay e, şu. Yakından görelim. Soğanın küçüğü. Soğanın küçüğü. Bunu bu şekilde toprağa ekeceğiz. E, bu kısım köklenecek olan kısım, kök atacak olan kısım. Bu kısımda filizlenecek olan kısım. Kök kısım aşağıda, filizlenecek olan kısım yukarıda olacak. Yani toprağın şöyle iki üç santim altına ekmemiz lazım. Hadi bismillah deyip başlıyorum. Bu pandemi dolayısıyla e, sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu günlerde böyle bir şeylerle meşgul olmak insana çok iyi geliyor. Bir taraftan da bunlar birkaç günden yağmurlarla birlikte yeşerdiği zaman, filizlendiği zaman yeşil soğan olarak yeriz. E, bitiremezsek ilerleyen zamanda e, o zaman da kuru soğan olarak yemeye devam ederiz inşallah. Böyle iki üç santim toprağın altına ekmiş olduğum göverlerin üzerini de şöyle Düzlüyorum. Çukurluk kapanıyor. Ee, çukurluk kapanınca da göverin üstü tamamen toprakla kapanmış oluyor. Birkaç günden yağmurların yağması, hava ısısının da yükselmesiyle birlikte zaten buralarda gündüzün on altı derece bir ısı var. Mersin Silifke burası. Isı güzel. Ee, iki gün sonra yağmur yağacağı e, meteoroloji verilerine göre belirtiliyor. Ben de bu yağmurdan önce e, göveri ekip bitireyim dedim. Göver ekme işlemimiz tamam. Şimdi gerek buraya gerekse daha önceden ekmiş olduğum yerlere e, bir miktar gübre, hayvan gübresi saçacağım. Kürekle saçıyorum. Hayvan gübresi, keçi gübresi bu. Keçi gübresi yeşillik türü sebzelere iyi geliyor. Devam ediyorum. Şu ilerilere saçmaya devam ediyorum. Değerli izleyicilerim, kameram sabitti. Şimdi sabit olduğu yerden aldım ve daha önceki ekmiş olduğum göverlerimin üzerine de gübreyi verdim. Şurada patates eşim ekmiş. Evde böyle filizlenen bazı patatesleri buraya ekmiş. Onlar da çıkmışlar. Göverimizi ektik ve e, ilerleyen aşamalarını yine birlikte görüntüleyeceğiz. Sizlerle birlikte olmayı ümit ediyorum. Soğanımızı ekeli yirmi gün kadar oldu. Çıkmaya başladılar. Yeşerdiler, görüyorsunuz. İçinde tek tük otlar da var. Bazı yerler daha çıkmadı. Mesela şuralar daha çıkmadı. Buralar yeni yeni çıkıp geliyorlar.
Sevgili izleyicilerim, soğanımı bahçeme ekeli yirmi beş gün oldu. yirmi beş günlük sürenin sonunda yeşerdiler. on santimetre kadar uzayanlar oldu. Daha o kadar uzamayanlar var. Her tarafını gezemiyorum ama böyle uzaktan da olsa görüyorsunuz. Evet, büyümeye devam ediyorlar. Sizinle şu kısımda üçgen gibi bir yer kalmıştı. O üçgen gibi yere e, soğan göver ekmiştim. E, o göver ekimini e, paylaşmıştım sizlerle. Yani bu bahçenin tamamına soğan ekmeği e, çekmedim. Bahçenin son kısmında şurada üçgen gibi bir yer kalmıştı. Oraya bir miktar daha göver ekmiştim ve e, o anı sizlerle paylaşmıştım. E, buraya ekmiş olduğumuz evet soğanlar da çıkıyorlar yavaş yavaş. Soğanımızı ekeli kırk gün oldu. kırk günün sonunda bu hale geldiler. İçinde biraz daha hızlı büyüyenler var. Şu orta kısmı biraz önce ekmiştim. İleri kısım, ileri kısmı birkaç gün sonra ekmiştim. Sonra bir de şurası vardı. Tam şu üçgen gibi yer. Şu tül perdenin sopasının önündeki yer. Orayı da sizlerle beraber ekmiştik sevgili izleyicilerim. Soğanlarımızı ekeli altmış beş gün oldu. Bu altmış beş günün sonunda soğanlarımız büyüdüler. Hatırlarsanız şu kısmı, tam şu köşe kısmını e, sizlerle birlikte ekmiştik. E, diğer kısımları e, ben videoya almamıştım. E, şu köşe kısmı sizlerle birlikte ekmiştik. Ekiliş anını orayı videoya almıştım. O günden bu yana soğanlarımız büyüdüler. Artık bu soğanlar yenilir oldu. Sofralarımızda rahatça yiyebileceğimiz büyüklüğe, iriliğe ulaştılar.
Başka çekim yapmayı düşünmüyorum. Artık soğanlarımızı koparıp soframızda afiyetle yiyebileceğiz. Evet, ümit ederim ilgilenen, merak eden izleyicilerim için yararlı olmuştur. Bir fikir edinmelerine yardımcı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek ümit ve dileğiyle. En güzel günler, mutlu yarınlar sizlerin olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.